Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kim girmiş buralara? Arkadaşlar Mete. Arkadaşlar bu benim kanalım. Ama bu benim kanalım. Yani bu. Yani arıyorsunuz, bir tane videomu izliyorsunuz, daha bulamıyorsunuz ya. Ama buradan METECAN HD yazarsanız arkadaşlar videomu bulabilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet. Arkadaşlar bugün Roblox'ta ne oynayacağız biliyor musunuz? Güzel bir oyun buldum. Neredeydi? Bir şey yoktu. Hı. Evet arkadaşlar bu oyunda Brookhaven Rap, yani bu oyunu oynuyoruz. Yorumları unutmayın. Artık ben de Roblox'a başladım. Güzel bir oyunmuş. Evet. Play. Evet. Şimdi ha, bu benim kameram şimdi. Ha? Eski halime dönmek istiyorum. Abicim eski halime dönmek istiyorum. Telefonumu ver. Alo. Alo ki şu anda ulaşamıyorum. Lütfen daha sonra tekrar arayınız. Bari biraz iPad'imle oynayayım. Brawl Stars açtım. Heh. Ah iyi. Araba çıkartayım ya. Ve şu arabayı. Hadi bak. iPad oynarken Mete Barbar.
Evet. Vurun. Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun bu arada. Siz de yüklemeyi unutmayın. Roblox'u ve bu oyunu da oynamayı unutmayın. Vay. Oğlum böyle oynamak zormuş lan. Abi. Çık bir şu arabada. Aa, her şey beleş mi burada? Yok. Ya baş şu yeşil olsaydı ya. Sevdim onu. Tamam. Şunu alacağım. Nasıl? Aha. Ne? Yıldız olanları alamıyor muyuz? Evet, yıldız olanları alamıyoruz. Çünkü alamadım ben orada. Şimdi bir dakika, yavaş gideceğim. Yeni başladım ya. Roblox'a. Ama niye çıplağım lan? Şu ekrana bakar mısınız? Bakın şu ekrana. Arkadaşlar bu arada en fazla buraya 10.000 like yazarsanız, yani like 10.000 like'a bunun devamı yeniden gelecek. Uy. Lan zor çıkıyor. Zor çıkıyor. Ah, çok az kaldı. Gerçekte AVM olsaydı kafa üstüne çakılacaktı. Ya bu neymiş arkadaşım ya? Niye motor şey ya? Ne yapıyor bu kadın? Mavi. iPad'ime oynayayım ya. Ya iPad oynatmadınız ya. Adam evi satıyor. Adam evi satıyor. Ya. Ev istiyorum ben ev. Oh. Bas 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 bas. Bu kameraya bas. Go. Hı? Ev yapmak istiyorum lan ben. O ne? Oha. Okay ya.
Abicim şu araba çıkıyor mu? iPad'imden araba sipariş ettim. iPad'im ilk varsın. Dur bir amcaoğlunu yeniden arayayım. Arıyor kişi şu anda ulaşamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın. Ve bu kişi devam. Oynamadı. iPad'e devam. Abone olmayı unutmayın. 10.000 like. Aa, yeniden güzel bir şey gelecek. Arkadaşlar bugün saat 9'da Noğullar'da canlı yayındayım. Gelmeyi unutmayın. Drift atıyorum ben. Anca böyle drift atıyorum. Dur ya. Ananı ya. Aga kapat bir şurayı. Yok ne oğlum, ne oluyor lan? iPad'i bırakalım ya. Heh. Şimdi bura ne ya? Ha, burası da yana dönüyormuşuz. Duygularım haram oldu, geçtim baktan oldu. Çok sevdim yalan oldu, sandım geldim. Çıplakım, kapatın bunu, nasıl bir video oldu. Çok sevdim yalan oldu. Hadi bin lan şuna. Bakacağım abiciğim. Bu ne? Gitmiyor lan bu araba. Bindik mi? Ha, bindik. Geçmiş olsun. Araba da gitti. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Acaba bu ne şimdi? Bunu merak ettim. Alalım. Al lan. Ha, çıpıstamlı, pıtıstamlı, pıtıstamlı. Bunu istemiyorum lan.
Doritos. Kız istiyorum. Benim oğlum yok. Benim oğlum yok. Eşim beni aldattı. Aa, bu nasıl bir dünya? Lanet olasıca dünya. Aa, aa. Bu dünyayı sevmedim. Şu iPad'i de iade edeceğim. Bebişko. Bebişko. Büyüsün de büyüsün nini. Tıpış tıpış yürüsün nini. Büyüsün de büyüsün nini. Tıpış tıpış yürüsün nini. Dur sana vereyim mi telefonu, video açam? Heh, al video izle. Ben de 2 dakika şurada işimi yapayım. İnşallah çocuğum çocuğu kaçırmasın. Araba şeyi. Hadi beni de bir yıkayayım. Telefonumu kapatmam lazım. Bir dakika. Tamam. Açtı ve sonunda ne oldu? Ne oluyor? Oğlum ben buraya benzinci sandım. He, benzinciymiş zaten ya. Benim arabam benzini kalmamıştı zaten. Dur bir ya. Ah. Uta, taklam. Arkadaşlar bunda bir hile mi var lan? Çık lan. İndirin. Şu arabaya benzin yapar mısınız? Ah. Hiçbirinin benzini kalmamış abicim ya. Ver lan şunu. Kızımın yanında kızımı korkutmayı sevmem. O yüzden silahı bırak. Silahı lütfen alalım. Alalım silahı. Ben zenginim de. O yüzden zenginim. Zangun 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 zangun. Tamam la bırak. Hadi şimdi ben yolla. Ağam. Haber kontrol etmek zormuş. Ah. Şuradan yana gidelim.
Arkadaşlar böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimler zilini açmayı unutmayınız. Hem zenginim hem arabam zengin. Şu tarz arabaya bakın ya. Arkadaşlar şu tarz arabaya bakın ya. Efsane ya. Stamina, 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 stamina. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Bay bay.